Allah Allah, Tombiş ya, bu televizyon niye bozuldu? Sabahtan beri açamadım bir türlü, çalışmıyor televizyon.
Böyle ben de anlamadım Göğe amca. Başlıyorum başlıyorum düşün ama çalışmıyor.
Ha?
Gürol kapıyı açın, Gürol kapıyı açın.
Aa, Tombiş, bu Gökçe'nin sesi.
Ay, çok <chuckles> A, çok
Gökçe geldi galiba. Gökçe hoş geldin. Ha? Bu da ne? Gökçe sana ne olmuş böyle?
Bilmiyorum, bir sabah uyandım, karnım çok fazla şişmiş. Gürol çok ağrılarım var. Tombiş çok kötüyüm.
Ulan Gökçe abla sana ne olmuş böyle, kocaman olmuş göbeğin.
Evet Gökçe, gerçekten de karnın kocaman olmuş, şişmiş. Bir, bir dakika, ee, sen, sen, sen yoksa hamile misin?
Iıı, bilmiyorum Gürol. Bu kadar bir günde kilo almış olmam imkânsız.
Aa, Tombiş anlamadım.
Valla ben de anlamadım. Ama bana yeni bir arkadaş geliyor galiba.
Ya Tombiş bırak şimdi arkadaşı.
Bırakın şimdi arkadaşı.
Ee, Gökçe hadi gel.
Çok ağrıyor.
Seni hastaneye götürmemiz lazım. Belki kilo almışsındır. Be- belki de hamilesindir. Vallahi hiçbir şey anlamadım ama bir günde böyle karnının şişmesi çok garip geldi.
Bana da çok garip geldi. Ben ayrıca ben asla kilo almam. Hımm, hadi götürün beni.
Tamam tamam hadi ayağa kalk Gökçe, yavaş yavaş gidelim, hadi ayağa kalk.
Iıı, tamam.
Ana şuna bak, kocaman olmuşum vallahi, dombili gibisin Gökçe.
Hıh.
Hadi gel bakalım koluma gir benim, yavaş yavaş gidelim Tombiş. Tombiş ya Tombiş bize yardım etsene ya.
Ya tamam geldim geldim ya. Of benim birkaç işim vardı, onu halledip geçsem olmaz mı?
Tombiş dedim, Gökçe yardım etmemiz lazım, görmüyor musun? Karnı kocaman olmuş.
Olsun da götürün artık beni.
Tamam tamam Gökçe sinirlenme. Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim, yavaş yavaş küçük adımlarla nefes al nefes ver. Nefes al nefes ver.
O, tamam. Iıı.
Evet hastaneye geldik. Hadi bakalım Gökçe dayan, çok az kaldı. Tombiş onun koluna gir, ben de hemen doktoru ayarlayıp geliyorum.
Imm.
Doktor bey, doktor bey, burada kimse yok mu? Doktor!
Ha, buyurun beyefendi. Ne oldu, bir sıkıntım var?
Doktor bey lütfen gelir misiniz? Şuna baksanıza, kız arkadaşımın karnı kocaman oldu bir günde. Hamile mi, kilo mu aldı anlamadık. Bir kontrol eder misiniz? Karnı çok fena şekilde ağrıyor.
Hmm, şöyle bakalım bir karnınıza. Oo, karnınız bayağı şişmiş hanımefendi. Peki ya bir günde mi böyle oldu?
Evet, dün gayet fit ve güzeldim. Sonra sabah bir uyandım şişmişim doktor bey.
Hmm, anladım. Lütfen beni takip edin. Size bir muayene yapmam gerekiyor. Gelin bakalım şöyle.
Iıı.
Gökçe merak etme, hiçbir şekilde bir şey olmayacak. Ben senin yanındayım, tamam mı? Hadi bakalım geç otur, senin muayene etsin doktor.
Hı hı.
Otur şöyle.
Iıı, tamam.
Oturun bakalım hanımefendi. Şimdi karnınıza bir bakmam lazım. Şöyle dokunayım karnınıza. Hmm, buraları acıyor mu? Burası acıyor mu peki?
Evet, acıyor.
Hmm.
Hı hı.
Oo, vay canına. Ee, çocuğunuz oluyor. Hamilesiniz Gökçe Hanım.
Ne?
Ne?
Nasıl yani? Oha! Oo Gökçe karnın şişmiş, hamilesin.
Iıı, evet hamileyim ama bu çok hızlı oldu doktor bey, çok saçma.
Hmm, sıkıntı yok, ben halledeceğim. Lütfen şöyle yatın, sizi ameliyat etmem gerekiyor. Doğurmanız gerekiyor. Çünkü doğurma gününüz gelmiş Gökçe Hanım.
Vay canına Tombiş. Yeni bir tane kişi geliyor.
Evet, bana yeni bir arkadaş geliyor. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Ee, çocuklar lütfen dışarıda bekler misiniz beni?
Ee, tamamdır doktor bey. Hadi gel bakalım Tombiş. Doktor işini halletsin. Biz de o sırada yeni isim düşünelim.
Canım çok acıyor.
Sence yeni gelecek kişinin ismi ne olsun Tombiş?
Valla ben bir düşüneyim. Ee, bence adı Sülo olsun, Sülo.
Aa, Sülo mu? Ben bayağı beğendim. Arkadaşlar yeni gelecek çocuğumuzun ismi bence Sülo olsun diyoruz. Nasıl sizce? Yorumlara yazın. Ve ayrıca de arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım yeni çocuğumuz oluyor. Herkes videoyu beğensin, videoyu beğensin arkadaşlar. Sülo oluyor, Sülo oluyor.
Hadi Gökçe Hanım dayanın, birazdan işlem bitmek üzere.
Hımm, dayanamıyorum.
Hadi bakalım, nefes alın, nefes verin.
Iıı, çok kötüyüm. Iıı,
İşte bu. Nur topu gibi maşallah bir çocuğunuz oldu.
Hı? Bu şimdi benim çocuğum mu? Merhaba.
Evet Gökçe Hanım, bu sizin çocuğunuz. Hemen Gürol'la Tombiş'i çağırıyorum. Gürol Bey, Tombiş Bey lütfen buraya gelin. Hemen buraya gelin, çocuğu oldu. Gürol Bey, Tombiş Bey.
Ana! Göğe amca bizi çağırıyor doktor.
Aa vallahi bizi çağırıyor, bir dakika. Çok merak ettim. Geldik doktor bey.
Burada görmüş olduğunuz gibi maşallah nur topu gibi bir erkek çocuğunuz oldu.
Hani bakayım. Ne? Bu ne be? Ya bir dakika. Benim çocuğum mu?
Evet Gürol Bey, bu sizin çocuğunuz.
Bir dakika. Evladım sen gelsene bakayım şöyle.
Selamünaleyküm. Merhaba babacığım. Nasılsın bakalım? İyi misin? Ana! Göğe amca. Bu çocuk birazcık değişik geldi bana ya.
Evet bana da geldi.
Hıı.
Ee, Gökçe bu bizim yeni çocuk da. Vallahi anlamadım yani. Bunun tip ne böyle ya?
Imm, senin aynın, senin gibi de haylaz bir şeye benziyor.
Selamünaleyküm. Benim adım ne? Söyle bakalım babacığım bana. Benim adım ne?
Ee, senin adın Sülo. Gökçe bu arada çocuğun adını Sülo olarak düşündük. İyi mi sence Sülo?
Hımm, harikaymış gerçekten Sülo. İyi tamam Sülo olsun fark etmez bana.
Evet Sülo. Bak şimdi. Bu senin arkadaşın Tombiş.
Merhaba bakalım Şura, nasılsın, iyi misin? Ben çok iyiyim valla. Babacığım benim karnım acıktı. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.
Ha?
Aa, bir dakika.
Hey dur, hey dur.
Evladım bir sakin ol. Aa, bu nasıl bir çocuk ya? Başımıza çıktı böyle. Gökçe şunu tut. Gökçe koşuyor.
Buraya gel dedim sana, sana buraya gel. Bana bak ağzına acı biber sürerim. Ben senin annenim, beni dinlemek zorundasın.
Of, ne var be ana? Ne var? Ne var? Anlamıyorum. Ne? Ne? Ne?
Bak annene karşı gelme çocuk, tamam mı?
Böyle.
Bak ben senin babanım, bu da senin annen. Şimdi bizim sözümüzü dinleyeceksin. Aa, bu da senin abin.
Evet, ben senin abinim. Duydun mu beni? He, tipe bak. Kocaman dombili bir göbeği var ya. Böyle abim olur ya. Ana, Yoy amca, bu bana ne diyor?
A a a.
Benim Oyumu bozdu.
Gökçe bu çocuk birazcık terbiyesiz gibi geldi bana.
I ıh, bana da öyle geldi. Eee, şimdi sana süt vereceğiz, tamam mı seni eve götürüp?
Ee, ben süt falan istemiyorum. Bana hamburger verin. Hamburger, hamburger, hamburger.
A a!
Ana Göğe amca benim gibi hamburger seviyor bu da ya. <laughs>
<laughs> Gökçe vallahi bu çocuk yeni doğdu ama hamburger falan istiyor. Yeni doğan çocuklar ne bileyim süt içer, mama yer.
Gürol sence tek sıkıntı bu mu? Bu yeni doğan bir bebeğe bile benzemiyor. Konuşuyor, zıplıyor, koşuyor.
Vallahi birazcık garip geldi.
Haydi bebeğim karnım acıktı. İçeriye gidelim hadi. Ula buraya gel bekle beni ya Göğe amca, ben bunu abilik yapacağım merak etme.
Tombiş koşunu tut vallahi, bu çocuk yoksa çok zıplar. Koş koş koş.
Buraya gel dedim.
Buraya gel ya, buraya gel, koşma.
Evet, hamburgerciye geldik. Hadi gelin bakalım.
Sonunda ya, vallahi sonunda. Açlıktan ölecektim babacığım.
Lan tamam, bekle beni evladım, bekle beni. Allah'ım ya, başımıza nereden çıktı bu anlamadım valla.
Of!
Hey sen adamım, çabuk bana hamburger ver çabuk.
Sen nasıl bir çocuksun be? Sen bana nasıl böyle konuşursun?
Ee, kusura bakmayın. <laughs> Ee, evladım Sülo, sen geç bakalım şöyle masaya.
Şuraya gel dedim sana. Gel şuraya hamburgerci amcanı korkutma. <chuckles> Sorun yok, sorun yok hamburgerci bey. Yürü dedim, masaya gidiyoruz.
Hadi Gökçe sen şunları götür, ben hamburgerler alıp geliyorum. Allah. Kusura bakmayın beyefendi, benim çocuk birazcık deli gibi de. <laughs> ee, biz şu iki tane hamburgeri almak istiyoruz.
Tabii ki iki tane altmış dört lira.
İki tane altmış dört lira şöyle vereyim ben size. Kolay gelsin. Şöyle hamburgerleri de alayım. Tamamdır. Evet, hamburgerleriniz geldi.
Hamburger, hamburger, hamburger.
Allah aşkına dur lütfen dur Gürol dur ne yapacağız?
Göğe amca bir şey yap, şunu hamburgeri ver. Delirdi bu.
Allah! Evladım dur, tamam dur. Bırak şu testereyi, bırak şu testereyi. Hamburgerini getirdim.
Hamburgerimi ver. Yoksa seni çok fena yaparım baba.
Allah! Tamam tamam al.
Ver şu hamburgeri.
Bak sana iki tane hamburger getirdim.
Hıh.
Hamburger, hamburger.
Şu hamburgeri yesin de Gökçe birazcık sakinleşir en azından.
Yok. İnşallah inşallah. Olamaz, olamaz. A, kusacağım şimdi.
Ee, bu ses ne ya?
Oh, rahatladım.
Ana, ne yaptın evladım sen? Restoranın ortasına kaka yaptın.
Ne yapayım yani? Kafam geldi yaptım.
Evladım senin altında kocaman bez var.
Gürol.
Niye ona yapmıyorsun?
Gürol ben burada önünü kapatıyorum. McDonald'sçı görmeden temizle şurayı yoksa bize ceza yazarlar.
Evet. Tombiş şunu iki dakika temizlesene.
Ben bunu temizlemem.
Tombiş temizle şunu, yoksa bizi şikayet edecekler polise.
Annesinin cezanı vermesin ya. Ah, aldım. Hadi gelin bakalım. Oyuncak istiyorum şimdi. Oyuncak.
Şımarık ya ağlama tamam tamam. Ha, neyse alalım Gürol. Ne İstiyorsa alalım, ne istiyorsa yapalım. Yeter ki sussun.
Ee, bence de bence de çabuk koşun evladım, nereye gittin? Nerede bu çocuk, nerede? Aha orada. Ne yapıyor lan bu?
Aa, iç çamaşır. Ben bunlardan istiyorum. Baba bana bundan al.
A, a!
Baba bundan al bana.
Evladım sen o <laughs> onları ne yapacaksın? Onun bir tanesi don, bir tanesi atlet. Ne yapacaksın onları sen? Yürü bakalım hadi, sana oyuncak alacağız biz.
Ben bunları istiyorum. Bunları.
Allah yine testere çekti bu. Tamam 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 gel.
<giggles>
Gel evladım gel. Ee, buradan hangi kıyafeti istiyorsun bakalım, istediğini al. Gökçe aman karışma, elinde testere bulmuş. Nereden buldu bu testereyi ya?
Bilmiyorum, cebinden çıkarttı, çok saçma.
Vallahi çok garipmiş. Ee, evladım aldın mı?
Ee, bir de tamam şu şöyle. Aa, paraları aldım.
Ha, hırsız var, paramı çaldı, bebek paramı çaldı.
A, a! A, a!
Aa!
Kaçın, kaçın, kaçın Gürol kaç, yapacak bir şey yok.
Allah! Kusura bakmayın.
Kaç dedim sana.
Ee, ben yarın size paranızı geri getireceğim, tamam mı?
Hırsız var, bebeği şikayet edeceğim, bebeği hapse attıracağım.
Merak etme abi, ben senin paranı yarın hemen getireceğim. Bak sakın bebeğimi polise şikayet etmiyorsun, tamam mı? O hapse girerse senin canını yakarım ha. Hemen geliyorum hadi. Ee, Gökçe şundan parayı al ver ya. Adam bizi hırsız olarak söyleyecek şimdi polise, bebeği hapse attıracak.
Tamam, toparlıyorum hepsini, toparlıyorum hepsini. Her yere saçıyor bu paraları. Çocuğum paraları saçmasana.
Aa, zenginim paya paya paya. Çok zenginim paya paya paya.
Hadi gel bakalım bak şimdi biz sana oyuncak alacağız. Sen o paraları ver bize. Sana çok güzel oyuncak alacağım, tamam mı?
Oyuncak mı?
Evet sen şimdi o paraları bana ver evladım.
Ee, al baba paya.
Hı? Oğlum sen kasadan bunları nasıl çaldın böyle?
Hı?
Hepsini çaldım. Bunda çok zengin olabiliriz.
Göğe amca senin çocuk hırsız çıktı ya.
Vallahi hırsız çıktı. Çık evladım, çık şuradan. Ana Gökçe, bunu biz yarın en iyisi kıyafetçi abiye geri götürelim de.
Şunu da al, şunu da al. <giggles> Tamam, tamamı bu paranın. Eee, iade edelim de çocuk hapse falan girmesin.
Evet, yoksa şu bebek yeni doğmuş halde hapse girecek. Ne yapıyor bu ya? Gökçe bu karakolun çiçeğine çişini yapıyor.
Allah! Eğer polisler görürse sonumuzu düşünemiyorum. Çocuğum yapma, Allah aşkına yapma, Allah aşkına yapma artık.
Ee, tamam ya tamam. Of, oyuncak alın bana oyuncak.
Aynen, hadi gel bakalım, sana şimdi çok güzel oyuncak alacağız. Allah'ım artık bir yavaşlasın ya bu çocuk. Hadi gel bakalım Gökçe. Evet, buradan hangi oyuncağı istiyorsun bakalım evladım?
Ben bunu istiyorum. Kocaman ayıcı.
Oğlum bu senin on metre yukarında duruyor. Ya sen buna nasıl oynayacaksın kocaman ayıcıkla ya?
Ben bunu istiyorum. Vaa!
Allah silah çıkardı.
Tamam, tamam, sakin ol.
Bebek silah çıkardı.
Allah!
Bebek silah çıkardı.
<chuckles> Tamam.
Çabuk.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Saklanın saklanın.
Eee, sana ne alalım biliyor musun? Bak buradaki kaydırağı alalım. Ne dersin? Bu da kocaman, görüyor musun? Hop kayarsın bundan.
Hayır, ben onu istemiyorum anne.
<chuckles>
Ben bunu istiyorum.
Aa, Gökçe şunu hallet. Biz burada saklanıyoruz.
Allah!
Sıkıntı yok.
Ta tamam, eee, şöyle yapıyoruz o zaman. Iıı, bu ayıcık çok korkunç bir ayıcık olduğu söyleniyor. O yüzden gel biz sana salıncak alalım. Ne dersin?
Ne?
Hı hı.
Korkunç bir ayıcık mı? Sen ondan korkuyor musun anne?
Hı hı. Korkuyorum tabii. Bu ş ayıcık o kadar kötüymüş ki.
Çık önden anne. Önünden çık anne. Onu vuracağım. Onu vuracağım.
Ha, Allah!
Al bakalım ayıcık. Ateş ayıcık ateş.
Ay Gökçe, çocuk oyuncak ayıyla savaş yapıyor.
Iıı, ta tamam, tamam. A, onun işi bitmiş. Eee, o var ya öbür dünyada şu anda boş ver sen artık onu. <chuckles> Sana oyuncak kutusu alalım mı ister misin? <chuckles>
Ee, ben kendim alacağım oyuncağımı şuradan. Ee, çok güzel bir oyuncak buldum. Anne size oyuncak alacağım hediye.
Hediye mi?
Ha?
Ha, tamam al al, bırak Gökçe bırak.
A
Vallahi şuna bak, çocuk gitti. Buradaki oyuncak ayıcıya ateş etti. Delirdi ya.
I Allah gördüm Gürol gördüm. Sonra ne yapalım biliyor musun? Biz bunu eve götürelim. Sonra da güzelce bir uyutalım. Uyusun dinlensin artık bu böyle olmayacak.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Şuna şöyle bir demir parmaklık hazırlayalım. Ee, sonra parmaklıkların arasında dursun bu çocuk. Bu çocuk insan değil, bu çocuk hayvan gibi bir şey ya.
Iıı, aslında neye güveniyorum biliyor musun? Tombiş'in küçücükken hâlini hatırlıyor musun? O da çok yaramazdı. Sonradan en azından biraz daha uslandı. <chuckles>
Hı, ben hiçbir zaman yaramaz değildim Göğe amca. Bu çocuk çok beter bir şey ya.
Tamam Tombiş, ne yapayım, benim çocuğum yani. İdare etmemiz lazım azıcık. Evladım yeter, bütün marketi satın aldım be.
Tamam baba, bu kadar yeter. Ben aldım oyuncakları. Hadi gelin bakalım dışarıya, size hediye vereceğim.
Aa, hediye mi?
Hı.
Bak Gökçe, gittikçe uslanıyor galiba bu.
Bence de baksana hediye almış oğluşum bana. Ne aldın bakalım?
Anneciğim size ayıcık aldım.
Aa, ayıcık mı? Ana şuna bak Gökçe, çocuk bize ayıcık almış. Aferin oğlum, bak böyle ol. Böyle uslu ol, ailene saygı duy, değil mi Gökçeciğim, değil mi Tombişciğim?
Evet, evet abicim, ne aldın bakalım sen bize?
Kesinlikle, kesinlikle. <chuckles>
<laughs> Alın bakalım size ayıcık aldım. Üç tane hem de.
Ana şunlara bak Gökçe, ne kadar da tatlı bir ayıcık, gördün mü?
Gürol çok tatlı.
Sülo artık ıs uslanıyor. Uslu bir çocuk olacak Sülo.
Evet evet. Baksanıza bir çok yumuşacık onlar.
Çok mu yumuşacık? Dur bakayım şöyle, yumuşacık mı ya?
Bakayım. A!
Allah! Aa, Gökçe, aa, ne oldu öyle ya?
Çok kötüyüm Gürol ben çok kötüyüm.
Aa, aa, ayıcıklar patladı.
Göğe amca o ayıcık değil. O bir patlayan ayıcıktı. Bizi trolledi.
Bizi trolledi mi? <clears throat> Ne yapıyorsun be sen, ne yapıyorsun?
Alın bakalım size çiş yaptım. Orada duyun bakalım. Ben eve gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Lan buraya gel, buraya gel. Lan Gökçe şuna bak, şuna bak Gökçe.
Hı?
Allah'ım yarabbim, her yerim çiş oldu. Ah, çıktım buradan. Çabuk koşun, çabuk koşun.
Çık şuradan, çık şuradan koşun, koşun.
Ah gidiyor, vallahi uçuyor. Gökçe kafasına uçan balon takmış uçuyor.
A, a! A, olamaz yakala şunu.
Uhu. Uçuyorum ben havalara doğru.
Allah'ım yarabbim, üstüm başım her yerim çiş oldu Gökçe ya. <coughs>
Hımm, benim de her yerim çiş oldu Gürol bu çok kötü. Bu çocuk birilerine zarar verir. Koşun bunu yalnız bırakmaya gelmez.
Aynen öyle, çabuk koş koş koş, yakalayın şunu. İşte Sülo orada. Görüyor musun Gökçe bak. Şu an evin içinde dolaşıyor. Bizi görmedi. Ana manyak, kafasını koltuğa falan vuruyor la bu.
I ı Gürol bırak görmesin bu çocuğun şehirde kalması yasak olmalı. Çok zararlı bir çocuk bu.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Size planı anlatıyorum. Benim elimde demir parmaklıklar var. Siz bir anda içeri gireceksiniz. Sülo'yu tutacaksınız. Tuttuğunuz anda ben de bunu etrafına demir parmaklık koyacağım ve bunu hapse tıkacağız. Anlaştık mı?
Hımm. Iıı, anlaştık. Bu mantıklı fikir Gürol. Başka çaremiz yok.
Anlaştık Göğe amca. Hadi bakalım o zaman plana geçelim.
Hadi bakalım. Üç deyince içeri doğru koşuyorsunuz. Şu an tam camın önünde duruyor. Bir, iki, üç. Koşun girin içeri.
Allah!
Hey Sülo dur bakalım, dur bakalım.
Buraya gel, buraya gel.
Tut, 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 tut Tombiş.
Hadi bakalım. Geldim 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 geldim.
Hah.
Heh, Gökçe çıkın oradan. Gökçe çıkın oradan. Hemen şöyle.
Koş, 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 koş.
Hop tamamdır. Evet bakalım Sülo. Bundan sonra sen buradasın, tamam mı? Buradan dışarı çıkamayacaksın.
He? Beni çıkarın buradan. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni.
Hayır. Buradan çıkmak yok. Burada duracaksın sen. Sen çocuk değilsin. Sen deli dana gibi bir şeysin ya. Burada duracaksın bundan sonra. Oh be Gökçe. Sonunda ya.
Hımm.
Şunu var ya şuraya tıkadık. Buradan çıkamaz bu. Karnı acıkınca yemek atarız üstten.
Sonunda. Aynen öyle yaparız. Sen yaramazsın. Ayıcıkla bizi patlattın. Yetmedi para çaldın. Yetmedi hamburgerciye gittin. Kötü sözler ettin. Tamam mı? Ve kakanı yaptın. Bunun cezası olacak. Ebeveynlerin olarak sana ceza veriyoruz. Birkaç gün burada kal da aklın başına gelsin. Ha? Ha?
Ben akıllanmam. Alın osurdum.
Iıı, bu ne be? Lağım gibi koktu o sırada. <laughs> Aman neyse.
Gürol bu çocuk hakikaten akıllanmaz var ya, yalan da atmıyor.
Ah Gökçe.
Hı.
Ben bayağı bir yoruldum ya. Sabahtan beri zaten az uykuda uyudum. Şöyle yukarı çıksak rahat bir uyku mu çeksek? Bu da burada dursun birazcık. Umarım uslanır burada tek başına.
Bence de. Bence de öyle yapalım var ya, yemin ederim onun yüzünden o kadar yoruldum ki gözlerim kapanıyor.
Ben de vallahi yoruldum. Sen e, Sülo orada dur bakalım. Uslu dur, biz birazcık uyuyacağız.
He he uslu duyacağım.
Ha, hadi bakalım, dur bakalım orada uslu. Hadi yürüyün bakalım çocuklar. Azıcık bu uyuyalım ya. Vallahi çok uykum geldi.
Hey, Göğe amca ben de burada uyusam olur mu?
İyi tamam Tombiş, orada sen uyu. Ben de şurada masanın üstünde uyuyayım şöyle birazcık. Çok uykum geldi. Nom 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 nom.
Bunlar uyuduğuna göre artık buradan çıkma vakti geldi. Şimdi buraya bir yumruk atacağım ve parmaklıkları kıracağım. İşte bu. <laughs> Şimdi bu evden çıkmam lazım ve kendi ordumu oluşturacağım. Ve sonra bu köye savaş açacağım ve bu köy benim olacak. Bu köyün kralı Sülo olacak. Benim adım Sülo. Yeni kral Sülo. <laughs> Hemen gidip kendi ordumu oluşturmam lazım. Bebek askerliyim. Bundan sonra bu köy bizim olacak. Artık bu köyü ben yöneteceğim. Ve bebek Yönetecek. Bu köy bizim olacak. Hadi bakalım bütün şeyi yok edin.
Bu ses de ne ya böyle? Dışarıdan bir sürü bebek sesleri geliyor. Bir dakika, aşağı inip bakmam lazım. Neler oluyor burada? Bu da ne böyle? Dışarıda bir sürü dev bebekler var ve ellerinde bir sürü emzikler var.
Hadi bakalım askerlerim. İlk önce babamın evine saldırıyoruz.
Aa! Gökçe haber vermem lazım. Gökçe, Tombiş uyanın Gökçe, Tombiş.
Ne oldu Göğe amca?
Tombiş uyan. Gökçe uyan, Gökçe çabuk uyan diyorum sana.
Hı, ne oluyor be? Ne oluyor Gürol? Ne oluyor?
Ee, Gökçe, bizim Sülo kendisine bir ordu oluşturmuş, hem de dev bir bebeklerden şehri yok etmeye çalışıyorlar.
Rüya görüyordum. Hı? Iıı, sen neyden bahsediyorsun? Gözümle görsem inanmam bir kere, tamam mı? Hı.
Ee, gel in, in aşağı. Hatta ellerinde silah olarak emzik var, bir sürü biberon var.
<gasps>
Şunlara bak.
A! O olamaz. Na ne yapacağız? Bu çocuk kendini ne zannediyor?
Gökçe vallahi bu dev bebek ordusu oluşturmuş kendine. Şehri yok etmeye çalışacak.
O zaman Göğe amca onları durdurmamız lazım.
Evet hadi yürüyün bakalım yukarı, çabuk silah almamız lazım. Abi bu da ne böyle? Çabuk koşun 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 koşun. Heh, tamamdır, ben silahımı aldım. Çabuk herkes silahını alsın.
Ben de aldım, ben de aldım.
Aldım ben de.
Hadi bakalım, o dev bebeklerle savaşmamız gerekiyor. Yoksa bütün şehri bebekler yönetecek. Hepimizin işini bitirecekler. Hadi gelin bakalım.
Buna izin veremeyiz.
İlk önce Silo'yu uyaracağım. Silo! Silo buraya bak dedim sana. Silo!
Ha babacığım buraya gel. Tahtıma doğru gel.
Silo sen ne yaptığını zannediyorsun burada? Bunlar da ne böyle?
Görmüş olduğun gibi babacığım bunlar benim bebek ordum. Sizinle savaşacağım. Bundan sonra bu köy benim olacak. Ya teslim olursunuz ya da işinizi bitireyim.
Bak Silo senin var ya. Yürü eve gidiyoruz. Yürü bakalım eve gidiyoruz dedim sana.
Askerler saldırın!
A, olamaz.
Ha? Ha?
Gürol yardım et, çok büyük.
Aa, Gökçe yardıma geldim. Aa, Tombiş şu dev bebeklerle savaş çabuk.
Hı?
Ulan dev bebek, dev bebek.
Askerler saldırın askerler, saldırın dev bebekler.
Olamaz Gürol, çok güçlüler.
Olamaz Gökçe, dev biberonla bana ateş ediyor bunlar. Ah, ah, gelin buraya. Gelin buraya dev bebekler.
Gürol geldim.
Allah.
Gürol merak etme, yardım edeceğim sana.
Yardım et Gökçe. Dev bebeklerin işini bitiriyorum. Buraya gel bakayım sen de. Ellerinde kocaman biberonlarla bana ateş ediyor Gökçe bunlar. Al bakayım sen şöyle.
Iıı, al bakalım.
Heh, tamam.
Ah.
Ah, burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var Gökçe. Öldür şunu. Ah, ah, ah.
Al bakalım, al dev bebek. Ha?
Tamamdır.
Ah.
Bütün dev bebeklerin işini bitirdik. Ve Sülo, sıra sende.
Merhaba babacığım.
Sen gel bakayım buraya. Sen gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. İn aşağı bakayım.
Ben kralım.
Ne kralı be? Bak bütün ordunun işini bitirdik. Ve şimdi sıra geldi sana ceza vermeye. T- e, Gökçe, bu nasıl bir ceza verelim sence? Bu akıllansın.
Önce şu üstüne bile olmayan şeyleri çıkart sen bakayım. Çıkart dedim sana.
Ee, bunlar benim kral kıyafetlerimdi.
Sana çıkar dedim Sülo.
İyi tamam ya. Aa, çıkardım. Tacımı da çıkarıyorum.
Çıkar bakayım onları, eve gidiyoruz. Cezalısın. Bundan sonra hiçbir şekilde dışarı çıkmak yok. Tamam mı? Yemek de yok, cezalısın. Yürü bakayım dedim sana.
Of ya baba ya ama.
Koş dedim, mızmızlanma. Koş dedim sana, koş bakalım.
Şuna bak.
Sana annen olarak çok kızıyorum, çok kızıyorum.
Ee, tamam ya tamam eve gidiyorum.
Arkadaşlar sizce Sülo'ya nasıl bir ceza verelim, yorumlara yazın. Baksanıza az kalsın vallahi şehri yok edecekti. Ama biz kurtardık be. Of.